Şimdi bir olay var. O da suç örgütü lideri. Bana da bundan kızmış. Ya Allah için ne diyeceğiz? Şimdi suç örgütü lideri değil. Ee, hatta Mehmet Ağar bugün ondan lider falan olmaz da demiş. Şimdi lider dediğiniz zaman övmüş mü oluyorsunuz, yermiş mi oluyorsunuz bilmiyorum. Ama suç örgütüne takılmış. Benim bir tek sabıkam var diyor. Ama bir yerde de buçuk yılım cezaevinde geçti diyor. Çok Karışık işler e, diyelim ki mafya mafya dediğimizde kızacak mı bilmiyorum herhalde e, artık çok da e, mesele değil. Fakat e, baktığımız zaman ortada sadece Sedat Peker'den ya da Alaaddin Çakıcı'dan ya da başka yeraltı dünyasının isimlerinden ibaret bir olay yok. Olayın içerisinde eski İçişleri Bakanı, yeni İçişleri Bakanı, jandarma genel komutanı, milletvekili, AKP yöneticisi, gazeteciler, şunlar, bunlar, iş insanları var. Bir yerinde tabii ki Cumhurbaşkanının adı geçiyor. Ve böyle bir iktidarın etrafında yaşanan çok ciddi bir kapışma var. Çok ciddi bir kapışma var ve bu kapışma iktidarın güç kaybıyla beraber daha da şiddetleniyor. Çünkü çok basitçe söyleyecek olursak pasta küçülüyor. Pasta küçüldüğü zaman pay kavgası da büyüyor. Ve birileri bir başkasını tasfiye etmek istiyor. Ve dünün dostları pekala düşman olabiliyorlar.